Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e football 2022 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Salah'ı aldım arkadaşlar sağ kanada. Bir de onu deneyelim dedim bu maç. Çünkü gerçekten çok süratli, çok da hızlı koşan bir oyuncu. Sağ açığa koyduğunuz zaman ya 98 oluyor ya da 99 oluyor arkadaşlar. Tabii ben kanat oynattığım için reytingi düşük ama kanat da oynayabiliyor. Yani özelliğinde var. Çok etkileneceğini sanmıyorum. Sonuçta kanat yani. Ha açık ha kanat ne fark eder. Orada bir yerde gelecek zaten. Arkadaşlar acayip hızlı. Yani hızı fullemeden önce 90'dı. Bak gösterelim abi hızını. Bak 90 mı neydi bunun? Şu an abi hızı 92, hızlanması 87. Acayip hızlı. Oyundaki en hızlı, en hızlı kanatlardan biri. Ya Salah ya Mahrez zaten. İkisinden birini tercih edin sağ kanada eğer güzel kadronuz yoksa. Efsanelerden de abi kanat olarak güzel yok ya. Ben kanatta Mbappe ile oynuyordum zaten. Eğer Salah bokunu çıkarırsa yüksek ihtimal abi Mbappe ile oynarım ama Salah'ı da çok beğeniyorum ya. Belki böyle içeri girip iyi vurabilir ama ben genelde orta açıyorum. İnşallah ortadan dolayı çok etkilenmeyiz. Haydi bismillah. Robson bıraktı pasını. Salah ver bakayım. Ama çok çok erken. Ya da saçma bir karar oldu diyelim. Şimdi güzel gördü. Güzel paslaştı. Gerrard. Şöyle baskımızı yapalım. Ver abi. Çok iyi. Sen ver. Harika. Bırak. Çok iyi. Cruyff gittin ama git artık Cruyff. Sen kaçıyorsun diye forvet oynatıyoruz. Adam kaçmayı unutmuş ya. Oo, güzel taktik yaptık. Offside taktiği kapalı olması lazım lan. Niye böyle bir şey yaptık biz? Ver. Ver. Sen de at. Çok iyi. Cruyff'a attım. Anasını satayım. Cruyff'a attım. Şimdi oraya atacağını biliyordum. Alamadım ama. Önünü keseriz yüksek ihtimal. İçeri girip vuracak. Of, Oliver Kahn adamsın. Salah şimdi. Salah. Muhammed Salah. İyi sürdü top Salah. Salah gitti. Muhammed Salah çok kötü vurdu ya. Dudak uçuklatan deneyebilirdik aslında. Ama vurayım dedim. Tutmadı. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle kanatları kullanmamız lazım. Salah yaparsa ilk yarı babalığını yapar yani. Bilmiyorum. Yine aldı topu. Muhammed Salah geçti. Ver pasını, bokunu çıkarma. Ama çok kötü abi. Paslar. Ya çıldırma sebebi. Yemin ediyorum çıldırma sebebi ya. Bak topu da alamıyoruz ya devamında. Bu ayrı bir çıldırma sebebi. Salah, Salah, Muhammed Salah. Yav. Çok saçmalıyorum ya. Adam akıllı oynasak şu oyunu var ya.
Güzel. Ver. Hadi be oğlum. Şimdi Carlos kaleye kadar atarsın. Oradan da gidersin. Şuradaki boşluğu gördüm. Lan oğlum oraya değil. Allah çarpsın oraya değil ya. Hareketlere bak ya. Bizim oyuncular mal abi. Yemin ederim bak. Sana yemin ederim videoda mallaşıyorlar ya. Ya tık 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 oynadığım takım videoda oynayamıyorum ya. Lan at. Abi benim kayıt alırken tuşlar basmıyor. Ben bunu anladım. Bak sana yemin ediyorum ya. Abi bak o kadar çok ağlıyorum ki videoda. Gülüyorum artık sinirden ya. Ya yeter. Yeter ya. Ya şu pasa bak. Tamam. Ronaldo'nun önünü tutalım. Tamam aldık. Çok güzel ver. Harika. Sen de at. Çok iyi. İndir son. Tamam sıkıntı yok. Konsantreyiz abi. Aldık. <sighs> İçim var ya titriyor sinirden şu an. Bok hakem ya. Vur vur vur. Son indiremediği tam biz indiririz. Ama yeter ya. Saçma sapan. Güzel pas. Şimdi internet gitti. Anasını ben böyle işin ya. Anasını ya. Tamam. Biz de biz de biz de Allah aşkına artık atın. Çok iyi gönderdik lan. İndir son. Cruyff. Hay anasını ya. Abi çıldıracağım ya. Oturtamıyoruz ki bir türlü. Elimden ne gelir ki abi. Konuşamıyorum artık. Konuşmayacağım ya. Beyinsizler ya. Uf, tamam abi. Daha konsantre olacağım lan. Bak videonun boku çıkabilir ama cidden konsantre olacağım abi. Konuşmaksa konuşmamaksa konuşmamak ya. Sokarım. Sanki çok izleniyorsun. Şurada alacağımız 3-5 izlenme. Maçımdan olamam. At Cruyff. Güzel paslaştı tamam. Şurayı tutalım. Adamsın son. Oraya değil. Tamam sıkıntı yok. Ver. İlk başta attığım yere atsa beynini. Ver. Çok güzel ara pas atarsın. Ver. Çok iyi. Giden yok, yukarıya atacağız mecbur. Sen de en yukarı at. At Arnold çok iyi. Şurayı gördüm ama Gerrard'ı görmüştüm aslında. Yapacak bir şey yok. Atmadıklarında atmıyorlar işte. Şimdi basın bakayım hiçbir sıkıştırma. Ya çok rahat geçiyor abi. Acayip rahat ya. Topu şöyle kenara çekiyor geçiyor. Oyuncuları kontrol etmek zor olduğu için. Adam da anlamış artık mallıkları. At ama abi ne ara koştun adamın önüne doğru. İndirdi tamam güzel. Roberto Carlos gidersin. Bırak şimdi önüne o. Oğlum o kadar güzel pres yaptı ki. Yani nereye tutacağımı, nereye atacağımı şaşırdım ya. Helal olsun.
Ronaldinho iyi gördü. Tekrar oraya bir yere atar diye düşünüyorum. Marquinhos. Taç bizim. Tamam. Maç da çok hızlı geçti ya. Vallahi ne ara bitti anlamadım ya. Gel biriniz top isteyin. Bak onu atacağım. Güvenemiyorum. Aa geldi. Helal. At Cruyff offside olabilir. Hadi be. Ulan biraz erken görsem. Güvenemedim ya. Önündeki adam da koşuyordu çünkü. Güvenemedim. Ama başka şansın olmadı mı atacaksın. Ya erken geç. Atacaksın. Ya çünkü başka şansım yok. Mecbur oraya atacağım zaten. Ne bekliyorsam. Oha. Şurayı tut abi. Zaten o elinde sonunda oraya verecek. At vur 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 Arnold. Git sen de atarsın. Harikasın. Son indir. Hadi be, nasıl alamadın onu Salah ya. Rodri mallığı görüyor musun? Ama helal olsun. Çok konsantre oynadı. Ne yapacak? Güzel gördü. Şimdi Carlo Arnold güzel. Orada Rodri'nin mallığı görüyor musun? Abi oyun acayip mallık var ya. Cidden çok mallık var. Söyleyip söyleyip duruyorum her videoda ama var yani. Yapacak bir şey yok. Yalan mı söyleyeyim? Bas abi. Ya ikiniz de mal mısınız ya? Adam ikiniz de pazara gönderdi. Vur Maldini. Abi pozisyona bak. Allah'ım. At at at. Bak bu bir işaret ya. İnşallah öyledir. Çek. Şuraya ver. Çok iyi. At aşağı bomboş. Harikasın. Sen de at. Çok iyi abi. Ver. Vurma vurma, iptal ettim. Allah çarpsın iptal ettim. Ben de şu tipler olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Abi çıldıracağım ya. Aşağı tarafı sonradan gördüm ya. Vururken gördüm. Allah kahretsin. Ben de niye şu tipler olmuyor? Sizde de olmuyor mu abi? Allah aşkına yazın ya. Bir tek bende mi olmuyor bu soktuğum şu tipleri ya? Hiçbir şekilde olmuyor. Sadece basar basmaz yapınca oluyor. İş işten geçtikten sonra olmuyor. 21'de oluyordu abi. Olmuyor. Ben bir de şu tipleri kullanan bir adamım ya. Baktım olmuyor, iptal ediyorum. O çok bitiriyor beni. Mbappe'yi alacağım ya. Salah gözümden düştün. Hızlımızda ama bunu açık oynatmanız lazım arkadaşlar. Açık oynamazsa iyi oynamaz. Beckham alalım. Rummenigge'yi alalım. Bir form durumuna bakalım. Aynen. Zaten Rummenigge daha mantıklıymış. Tamam. Aynen böyle yapalım.
Ulan ya var ya bir orta açardık, gol atardık. Yemin ediyorum ben böyle bir şey yaşamadım daha önce ya. Berabere de kalmak istemiyorum biliyor musun?
Number 5.
Aha mallığa bak. Abi oyunun mallıklarına bak. Bu kadar mal bir oyun olamaz ya.
Coming
Cidden bak.
10.
At. 50 metre önümdeki adam ya. Nasıl topu gelip kesebiliyor ya?
Number 15. Number 18. Substitutions taking place. 2 added minutes has been indicated.
İşte bu be. İşte bu, son attı golazo yaparız sevincimiz abi. Dudak uçuklatan orta çok iyi bak. Hep böyle gol atıyorum. Abi çok iyi ya. 2'ye çıkacağız Allah'ıma şükür ya. Daha erken ama yüksek ihtimal çıkacağız arkadaşlar. Abi. Video dışı her maçım çok güzel oynuyorum. 3-4 tane atıyorum. Videoda olmuyor ya. Yemin ederim olmuyor ya. Şu maç sarmadı mesela ama yayınlayacağım. Uykum var abi ya. Bekletmeden açtık. Son kaleci çok mallaşmış. Oyunun mallıklarına bak. Sevinç de yaptık, kusura bakmasın ama. Ya yapmasam olmazdı abi. Çok sevindim çünkü. Yani o da atsa o da yapardı. Evet. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. 1-0 kazandık. Salah hakkında kısa bir yorum yapayım. Kanat oynadığı için arkadaşlar kanatlar da oyunda orta saha gibi oynuyorlar. İçeri doğru kaçıyorlar. Arkalarından bek adamları geliyor, bindiriyor. Bu yüzden yani kanat oynatmak Salah'ı mantıklı değil. Çünkü Salah hızlı bir oyuncu. Ortaya girip pas yapmaktansa topu sürüp sürüp içeri girip ya şut çekecek ya da orta açacak. Bu yüzden Salah'ı bence arkadaşlar sağ açık oynatın. Kanat oynamıyor yani. Hani videonun başında dedim ya aynı şey diye. Aynı şey değilmiş abi. Çünkü kanat adamları içeri kaçıyor. Bek adamlarını atıyor. Bekler de orta kafa yapıyor işte. O yüzden benim şahsi fikrim arkadaşlar. Yani kanat adamları kanat oynasın. <laughs> Evet. Böyle güzel bir sözle bitiriyorum. Çünkü çok saçmaladım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Denememi istediğiniz oyuncu varsa yazın, denerim. GP bol. Hoşça kalın. Bye bye.